Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba Asya. Nasılsın?
İyiyim. Annem bana çok güzel bir sürpriz almış.
Hmm, <laughs> nasıl bir sürprizmiş o acaba?
Size göstermem, açınca gösteririm. Annem de
Bakalım, biz de merak ediyoruz. Biz de bakalım.
bir açayım öyle bakarsın.
Bir önüne bakabilir miyim? Bir göster. Göster bakalım.
Çok güzel.
Oo, tuval. Tuval boyama. Neymiş ismi?
Oh.
Çevir boya. Çok güzelmiş Asya.
Çevir boya mı?
Evet.
Ama bitince ne yapacağız?
E, çevireceksin. Başka resim çıkacak bitince.
Hayır, bunların hepsi bitince ne yapacağız?
E, hepsi bitince bitmiş olacak. <laughs>
Silerim. Silerim, baştan yapayım.
Asya boyamayı çok seviyor arkadaşlar. O yüzden onu sürekli böyle boyamayla ilgili ufak ufak sürprizler yapıyorum.
Arkadaşlar resim yapmayı çok seviyorum.
Evet, Asya resimde yetenekli. Değil mi anneciğim?
Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın.
<laughs> Çok heyecanlandı Asya.
Çok kutumu atayım. Ay mikrofon düştü.
Şöyle bir bakalım. Hmm, ters tutmuşuz. Allah.
Anne düşmene, tutmana gerek yok.
<laughs>
Açabiliyorsun.
Oo, çok güzel. Şöyle arkası da arkadaşlar. Biraz daha dikleştirebilirsin istersen.
Dikleştirilmiyor.
Çok güzelmiş Asya'cığım.
Öyle. Dur bakayım deneyeyim. Şöyle.
Ha, tamam, öyle de boyayabilirsin.
Şöyle yapayım.
Necati'ye benziyor aynı.
Necati kim?
Necati. <laughs> Necati'ye değil kız, Necati. Kral Şakir'de var ya.
Necati. He.
Evet. Boyamaya başlamak ister misin?
İsterim. Bir çevire bakmak istiyorum.
Ama çevirince bozulabilir. Önce onu bir bitir.
Sonra arkası, ilk arkasındakine bakalım. Çok merak ettim şimdi.
Bence sen onu boya. Boyadıktan sonra çevirelim.
Bence olur. Ama hepsini bugün boyamayalım. Ya sadece bakmak için çevirelim.
Evet, bence şu an ilk filimizi boyayalım.
Ben mor yapacağım.
Yap bakalım mor.
Ojelerini yapacağım. O kırmızı, kırmızı yok, o yüzden ojelerini pembe yapacağım.
Ojeleri mi?
Hı hı.
Tırnakları diyecektin herhalde.
Oje yapacağım ben onu.
Fillerin ojeleri mi oluyor?
Olur anne, ben yapacağım.
Ne yapacağım?
Kırmızı oje.
Elindeki pembe ama.
Ne yapayım? Kırmızım yok.
Rica ederim Asya'cığım.
Teşekkürler.
Önce rica, sonra teşekkür.
Ne geliyor lan dibime dibime. Filimizde fili, filler normalde gri oluyor ama filler mor da oluyor, gri de. O yüzden evet, ben şuralarını kahve yapacağım.
Evet, sen mor yapabilirsin, güzel olur.
Çok da ses çıkarıyor, kusura bakmayın.
Sürpriz nasıl?
Çok güzel. Dediğimi duydunuz mu arkadaşlar? Çok tatlı dedim.
Evet. Şimdi sıra nerede?
Bulutlarda.
Bulutlarda mı?
Hı hı.
Aslında bulutlar beyaz oluyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama ben onu boyamak istiyorum. Bunlar da bulut olabilir. Ya, bak daha daha ya kuvvet. Şimdi her taraf bitsin, en son başlayacağım boya. Çimenleri yapalım şimdi. Öbür sayfayı da birlikte sulu boyayla yapalım. Ama önce kaç tane sayfa var diye bakalım. Belki de ikidir. İki ise ben öbür sayfayı size gösterem yapamayacağız. Onu söyleyeyim maalesef.
Birinci çimenimi boyadım. Şurayı kapattım.
Şu arkadakiler de Asya'nın çizimleri arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar
Asya resim yapmayı seviyor ya.
Arkadaşlar şu resmin güzelliğine bakın.
Evet, bence gayet başarılı Asya.
Bu resmi kendim çizdim. Hiçbir sanatçıya vermedim.
<laughs> Sanatçıya. <laughs>
Kendim özel, kendi el, ellerimle yaptım.
Hmm.
Kendi ellerimle.
Hadi bakalım.
Ama ben birazcık ses çıkartıyorum.
Diğer kulağını da boyasana.
Boyayacağım. Birazcık boya bıraktım da ondan. Pembeyle işimi halletmem gerekiyor.
Hı hı.
Ya. Maviyle de işimi bitireyim. En son mora geçeceğim.
Gözlerinin içini maviye mi boyayacaksın?
Evet.
Beyaz kalsa daha iyi değil mi?
Göz detayı yapıyorum durun.
Hmm.
Normalde gözler böyle olur. Şuraya boyamıyorum, şuraya boyayacağım. Öyle bir ayrımlık vardır fillerde. Ama resim öyle benim kadar güzel çizemediği için ben daha iyi fil çiziyorum hep zürafa. Hatta filmlerdeki Moana'yı bile çizerim. Kendi hayal gücünüze göre boyayabilirsiniz. Ben kendi hayal gücüme göre boyuyorum.
Keşke boyamasaydın.
Neden?
Beyaz kalsa daha iyiydi. Bak şu anda hiç gözükmüyor.
Gözüküyor. Yeşilimizi alalım. Ya da yeşil en son yapalım ya. Yeşille şuraları boyayacağız. Sarıyla sarıyla şu
Tamam. Fili boyasana önce.
boyayacağız. Film mi boyuyorum anne ben etrafımı? Anne kafamda bir şey var mı benim?
Evet, tavşan kulaklarım var. <laughs>
Biliyor musunuz arkadaşlar ben bunda hiçbir şey hissetmiyorum. Canım bile hiç yakmıyor.
Hmm.
Hiçbir şey hissetmiyorum. Bir nokta bile hissetmiyorum.
Fillerin burnundan su geldiğini biliyor muydun?
Evet.
Su fışkırtıyorlar.
Balinalar fışkırtmıyor mu anne?
Balinaları bilmiyorum. <laughs>
Anne bal balinalar fışkırtır ya sırtından.
Olabilir.
Arkadaşlar ben ağzını mora boyayınca tam olmadı, kahverengiyle üstünden geçtim.
Şimdi sıra vücuduna geldi.
Evet. Kafası bayağı bir zordu. Bir sürü detay var. En azından alt basit. Hiç detay yok. Ve bu boyalar elimizle bastırınca geçiyor. Bakın nokta yapayım. Dağılıyor hemen. Çok güzel bir açıklarımız oluyor. Bakın. Bu arada şaka yapmıyorum, oluyor. No. <laughs> Taşırdım anne.
Yok, bir şey olmaz. Devam etsen.
Arkadaşlar annemin eli değdiği için çok küçük bir şey taşırdım.
Çok az kaldı.
Evet. Aslında sadece film.
File isim vermek ister misin?
Evet.
Ne olsun ismi?
Filin ismi adını Tatlı Fil koyuyorum.
Tatlı fil.
Evet. Film bitti. Şimdi toprağa boyayalım. İşaretleme yapıyorum. Bence çok güzel oldu arkadaşlar.
Bence de çok güzel olmuş.
Şimdi ben buraya bir şey yapayım.
<laughs> Bir tane çiçek çizdi Asya. Arkasındaki resme de bakalım. Acaba ne var arkasında?
Arkasında ne varmış bakalım. Çok tatlı bir köpek.
Aa, köpekçik varmış. Bir dahaki sefere de köpeği boyarız değil mi Asya'cığım?
Ben evet. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.